Cümleten selamünaleyküm gönlü güzellerim. Hayırlı günleriniz olsun. Biz bugün İbrahim Efe'nin eksikleri var. Onları tamamlamaya gideceğiz. Montunu niye giymedin anneciğim? Montunu niye giymedin? Yağmur yağıyor, hastasın. Senden de bana geçecek o hastalık. Oyna. Bizim o mahalleye duyuluyordu arkadaşlar. O da meğer buradaymış düğün. Niye ayakkabını giymedin annem?
Hala
Arabadan çalıyorlar bak hele. Hadi gidelim. İbrahim'in defterlerini bulamadık. Başka markete gidiyoruz arkadaşlar. Yoğurt falan aldık. Biraz da İbrahim'e süt aldık. Gidiyor bakalım.
Yoksa gidelim mi?
Hı? Oraya gidelim mi? Gel. Gökkuşağına bak hele İbrahim Efe.
O tamam. Sıra sıra ben gidiyorum. Ne bekliyor şu an? Bir şey olacak ya ben. Ne ben
Hı.
Ya ben şimdi
Hadi bir elini de geçelim annem.
bu eski asfalt, yeni asfalt. İş yaptık bir yandan.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeni asfalt.
Burası normalde geliş değil, gidiyor bu bak. Görüyor musun? Gidiş sadece burası. Hepsi de düğün konvoyu.
Şimdi hepsi.
Karşından hepsi.
Bana uyuyorlar. Gelen traktöre bak.
Motorda geliyor traktör.
Arkada hepsi var. Burada var. Sekiz.
Nasıl hızlı gidiyorlar ya.
Anne, ikiye mi ne çekti gördün mü?
Evet arkadaşlar, ben biraz dışarıda teyzelerle sohbet ettim. Şöyle annemden getirdiğim çöreğimi getirdim. Marketten İbrahim'e süt aldık. Çikolata aldık. Şöyle sakız aldım canlar. Yoğurt aldık. Köyden yaprak getirdim. Zeytinyağı, pekmez, yufka.
Anne su.
Şurada şey de var, çarşı ekmeği batırırsan. İbrahim'im de şöyle pekmezle yoğurt yiyor arkadaşlar.
Su hani?
Su mu? Azıcık soğuk da ılışlayacağım. Kavanozlarımı yıkayacağım. Fıstık getirdim. Unumu getirdim. Sini getirdim. Kavanozlarım var. Ondan sonra anamgilden armut getirdim. Ekmek tahtamı getirdim. İki tane tahtamın ikisini de getirdim. Hangisini kullanacaksam. Şurada domates sosum var. Mercimeğim var. Jalapeno biberim var. Evdeki yağı getirdim. Oklavamı getirdim. Ondan sonra bazlama şeyimi, soframı getirdim. Fasulye getirdim. İbrahim'in bıcını da dışarı mı koydum? Ha işte buradaymış. Nohut orada. Mercimek burada. Bunlar bir yerine yerleştireyim canlar. Mutfağım tertemiz olsun. Kilerimi bir düzenleyeyim. Tozlarını sileyim. Arkadaşlar herkese günaydın tekrardan. Görüyorsunuz. Akşam ben mutfağımı toparladım. Hiçbir şey kalmadı sabaha. Bugün inşallah Allah'tan bir mani olmasa sandalyelerim gelecek mutfağımın. Çok şükür yerde yemekten kurtulacak. Şöyle İbrahim'ime kahvaltı hazırlıyorum. Teyzeleri kaşar kızartıyorum. Akşam kavanozlarımı falan yıkadım tertemiz olsun diye. Turşularımı kuracağım inşallah. İbrahim'i doktora götüreceğim teyzeleri. Akşam çok ateşliydi. Sürekli ağladı. Turşu biberlerimi de dışarı koydum balkona. Gayrı herhalde biberlerini hem soğuk alır. Hava çok soğudu. Birden soğudu. Şöyle ekmek tahtamı da oraya koydum. Kilerimi bu şekilde düzenledim. Şurayı da aynı şekilde yaptım canlar. Nohutlarımı koydum. Soslarımı, patatesimi, soğanımı, kilerimi de bu şekilde yaptım. İbrahim'im de peynir eritmesi istedi. Kaşar eritmesi. Ona kaşar eritiyorum. Burayı süpürüp halısını sereceğim. Arabada daha duruyor. Getiren olmadı. Kahvaltımızı yapalım. Sağlık ocağımıza gidelim. İlaçlarımızı yazdıralım. Oradan İbrahim'i okula götüreceğim. Bugün yine herhalde yoğun bir günüm geçer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilaçlarımızı aldım geldim. İbrahim'in ilaçlarını içirdim. Ben de hapımı yuttum canlar. Şöyle sabah maratonum nasıl geçti bir anlatayım kısaca. Evet sevgili takipçilerim, ben sağlık ocağına sabahleyin İbrahim'imle gittim. Onda şansımızdan elektrik kesildi. Jeneratör de çalışmıyormuş. İbrahim'i oradaki bayanlardan rica ettim. Hani okula göndereceğim diye azığını hazırladım. Kahvaltısını yaptırdım. İbrahim'in de bugün beden eğitimi dersi varmış. Maçımız var anne diyerekten gitmek istedi. Erkek çocuklar biliyorsunuz maça dayanamaz. Normalde sabaha kadar gerçekten hani ateşler içinde yandı. Hiç de şeysi yoktu yani düzeni. Bizi uyutmadı bugün.
Gayrı doktora girdik, sıra aldık. Doktor da ilacını falan yazdı ama ben bugün okula gönderme dedi. Raporunu da veremedi bilgisayar olmadığı için, açılmadığı için. Ben ilacını aldım İbrahim'in, eve gönderdim. Sıramı bekledim canlar. Sonra bana sıra geldi. İşte en son ne zaman kan verdin diye söyledi. Hamilelerin biliyorsunuz önceliği var. Herkesten önce girebilirdin. Söyleseydin keşke önceden dedi. Ben bayağı bekledim çünkü. Saat 9'dan belli bekliyorum. Saat şu an herhalde 11 oldu ya da 12'ye geldi. Ondan sonra kendi ilacımı da yazdıktan sonra haftaya çarşamba perşembe gel dedi, kan verelim. Hani sonuçlarını alalım dedi. Bakalım tahlillerine dedi. Aç karnına gel dedi. Bugün aç mısın diye sordu. Ben İbrahim'le beraber peynir yemiştim arkadaşlar. Tokum hocam dedim. Raporunu da aldım. Okula götürdüm. Müdür beye verdim. Ondan sonra yeni mi taşındınız dedi. Aynen hocam yeni taşındık dedim. İbrahim Efe'nin okul numarasını sordu. Ben de böyle bir afavladım. 27 miydi ki dedim. 27 olarak kalmış kafamda. Ondan sonra hocam dedim kusura bakmayın hani müdür beye. Daha dedim taşınma şeysindeyik. İnan daha çocuğa geçiş yapamadık dedim. O da öyle deyince güldü. Finans dedi. Banka dedi. Dolu banka dedi. Ben de yok hocam banka boş dedim. Öyle bir sohbetliğimiz de geçti. 227'ymiş. Numarasını da öğrenmiş oldum İbrahim. Zaten biliyordum da 27 olarak kalmış aklımda. Şimdi ilaçlarını içirdim İbrahim'in. Kendi hapımı yuttum. Diğer haplarım da yutulacak. Daha vitamini falan gözüküyordu doktor hanım. Ayhan'ım gece geç geldi düğünden. Ahmet'le birlikte gelmişler. Saat neredeyse 2'ye geliyordu. Biliyorsunuz köy yerlerinde düğün saat 12'ye kadar sürüyor. Bırakmıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra aletlerini, hani cihazlarını, hoparlörlerini toplayana kadar 12.30-1 oluyor. Aksaray'dan da buraya gelmesi yarım saat sürüyor. Ondan sonra Ayhan geldi. Kapıyı açtık gayrı. O da öyle dinleniyor şu an. Onu da kaldırmadım. Kendi kalkınca kahvaltımızı yapalım. Biz İbrahim'le biraz atıştırdık. Şimdi biraz dinleneyim canlar. Ben otur otur gerçekten yoruldum. Bu ara acayip yorgun olduğumu hissediyorum. İnsan koşuşturmadan anlamıyor. Böyle köye ilk gittiğim gün hiç iş yapasım yoktu. Buraya geldiğimde günde hiç iş yapasım olmuyor. Oradaki işleri biraz hafiflettik. Buradaki işleri de çok şükür pek bir şey kalmadı. Aman yalan dünyanın ne işi bitiyor ne de gücü bitiyor. Yapıyorsun yapıyorsun her gün aynı. Aynı nankör gibi yapıyorsun yapıyorsun her gün aynı. Ben biraz dinleneyim, vlogumun devamında büyük bir ihtimal turşu yapacağım arkadaşlar. Ya da kahvaltı hazırlayacağım ya da sandalyelerim gelecek. Böyle günlük rutine işlerimiz. Sizler gerçi bugün ne yaptınız yorumlarda belirtiniz. Ben yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiği kadar kalpler bırakmaya çalışıyorum canlar. Vlogumun devamında görüşürüz inşallah. Ben biraz dinlenmeye alayım kendimi.
Arkadaşlar Ayhan da kalkmış. Ondan sonra anne dedi şeyler gelmiş dedi sandalyelerde. Niye? Haberin yoktu. Ben de bilmiyorum Ayhan dedim, baktım ama ben biraz Hasan'la sohbet ediyorduk. Arkadaşlar dün bu sandalyelerin ismi aklıma gelmedi. Şu griden almayı düşündüm. Onu da kumaşını sevmedim. Böyle puantiyeli gibiydi. Bu şekilde o zaman beğendik. Sandalyelerimiz de geldi çok şükür. Artık en çok sevindiğim, yemin ederim, hani oturup da kahvaltı yapmak. Bugün çarşıya çıkacağım. Masama şey alacağım. Bunu normalde gençler bu şekilde bırakmış. Ben sadece 4 tane sandalye koyacağım. 2 tanesini de, bir tanesini İbrahim'imin odasına, bir tanesini de Ayhan'ımın odasına koyacağım. Dün takipçimizin biri yazmış, Elmas'cığım oraları komşularla temizlesen bir daha atmasalar diye. Buralar temizlenecek arkadaşlar. Yonca ekilecekmiş. Müteahhitimiz öyle söylediydi. Şöyle göstereyim sandalyelerimizi. Sandalyelerimiz geldi. Çok şükür <laughs> gelebildi. Söylediğim gibi ben buraya 4 tane sandalye koyacağım. Bu şekilde 6 tane misafirimiz geldiği zaman koyacağım. Hani Elmas'cığım mutfağı çok daralttın. Keşke biraz küçük sandalye masa alsaydın diyen takipçilerim oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz biz kalabalık bir aileyik. O yüzden masamız olsun, sandalyemiz olsun. Biz kendimiz zaten 4 kişiyiz. Gelen giden de eksik olmuyor. Ne annem o? 5 kişi mi? Ha, kurban olurum ben seni yaradan Allah'ıma. Canım İbrahim'im. Asaf'ımız da sayıyor da. <laughs> Ona da mama sandalyesi alır o zaman İbrahim. <laughs> Kuzularım benim. Kurban olduklarım. Hasan da şeye gelmiş arkadaşlar. Aksaray'a gelmiş, sohbetim yarım kaldı. O da herhalde arabasını yaptırıyormuş. Bir şeyler taktırıyorum abla dedi. Jant mı dedi vallahi ben anlamadım. Ondan sonra jantı taktırım da dedi. Eğer şey dersen gel vallahi evdeyim dedim. Şimdi ben bir gideyim. Ayhan'ımla bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra hemen buna bir plastik, şu plastik gibi olan muşambalar var şeffaf. Ölçüsünü alım. Ondan kestirim canlar masama. Çizilmesin. Çünkü biz bugün artık yemeğimizi biz burada yerik. Şöyle şeyimi de soframı da çırptım. Sandalyelerim o zaman pek rahattı. Yine rahat. Sandalyelerimi örtmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde kullanım diyorum. Aman köydekine de örttüm. Orada çok çabuk tozlanıyor. Bura ora gibi olmaz. Güle güle kullanalım inşallah. Çok şükür eksiğimiz yavaş yavaş bitiyor. İnşallah yarın salı pazarına gideceğim. Kanepe örtülerimi değiştirmek için. Oradan da belki bir halıya giderim. Halıya bakmak için.
Bakalım canlar. Durum ne gösterecek? Arkadaşlar ben şöyle masamı sandalyemi böyle bu şekilde istediydim. Ama bu dörtlü satılmadığı için, altılı satıldığı için bilerekten aldım. İki tanesini de, bir tanesini İbrahim'in odasına bıraktım. Bir tanesini de Ayhan'ın odasına bıraktım. Kıyafetlerini falan değiştirirken üzerine koysunlar. Oturacaklar zaman otursunlar, yataklarına oturmasınlar diyerekten düşündüm. Bakın mutfağımız geçiş yeri falan çok güzel oldu. Tam da istediğim buydu canlar.
Çınladı. Başladı mı?
Evet. Arkadaşlar bulaşık makinem boşaltılacak. Köydeki de boşaltılacak. İkisi de yıkadı. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Çay demleyecektim. Omlet içecek anne dediler. Çocuklar. Böyle bir kahvaltımızı yapalım. Çok şükür, bin şükür Allah'ım. İnşallah darısı da lavabomuza olsun. El yıkama yerimize. Onu mu açtın? Şunu bitirelim de öyle açaydın anne.
Tamam şunları alma, şunları al.
Börek de gelmiş. Bak anneannem börek koymuş.
İnşallah acılıdır.
Peynirli yiyin mi?
Yemek de yaparım salçayla.
Gel hadi.
Selamünaleyküm dostlar.
Sofrayı öyle çek üstüne de ev süpürmeyin. Ben böyle alışverişe gideceğim.
Ne alışverişiymiş ki?
Hı?
Ne alışverişi?
Şunun üstüne şey kestireceğim. Şey alacağım.
Ben gelmem.
Kaşıklık. İbrahim zaten hasta.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum ki. Buralarda yok herhalde. Japon pazarında gördüydüm o şundan muşambayı.
Ali arkadaşlar maç yapmış mıymış?
Hı?
Maçı bitirmişler miymiş diyor.
Kim?
Arkadaşlar.
En son yapmışlar, zil çaldı.
Arkadaşlarım kim? Niye, ne oldu da?
Kaç kaç bitmiş sordun mu da?
Ben kimseyi tanımıyorum annem arkadaşlarımdan. Müdür sordu, şehir numarası kaçtı. Ben de 27 diye aklımda kaldıydı. Sınıf numara. O da 227'ymiş.
Oradaki 27 değil de 15'idi.
Aklımda öyle kalmış. O gün şeyde gösterdik ya devletten. 27 kalmış aklımda diyor.
227.
He. Alın şeylerinizi. Bunun tuzu yok Ayhan, oradan tuz ver aşkım. İyi olmuş mu halayın sosu?
Hmm.
Anne.
Biz kahvaltımızı yapalım. Vlogun devamında görüşürüz canlar.
İbrahim böreği yiyor da kaşar böreğiymiş bu. Vallahi kaşar. Gönlü güzellerim, ben balkonumu süpürdüm. Ayhan'ım da şöyle köyden getirmiş olduğum halımı. Çek Ayhan'ım çek. Çek çek çek. Dur bakalım bir ben de sana yardım edeyim.
Soğucu açtı şu an.
Açıyorum ya. Hah. Yarısını bu tarafa annem, gıcık daha kaldır, olmadı. Dur bakalım bir, dur bakalım bir. Hah. Yarısını o tarafa, yarısını bu tarafa. Hiç kestirmeye gerek yok. Orayı azıcık daha kaldıracaksın senin şu tarafa.
Çiçeğini bal bakayım. Sen orada ne öyle?
Burada dursun, ben burada şey.
Şura.
Ha. <laughs> Kapıdan geçerken buranı örecek diyor. Keserim orayı Ayhan.
Geç kurtarmadı mı daha?
Orayı niye çekiyorsun da annem? Kesmemek için mi? Kesmemek için mi diyor?
He?
Öyle yakışmaz ya. Keserim ben orayı.
Dur sen bir. Sen bir dur.
Yakışmaz öyle. Ayhan boşa bükme annem, ben istemem öyle.
Ana altına bükeceğim.
Burayı çünkü buraya ayak altına ben basmamak için şu şeysiz telliksiz gezim diye. Sen çık şeyin üstüne bakın bir. Değil betonun. Biz bir yerleştirelim arkadaşlar. Birazdan şöyle bismillah diyeyim, tekrar çekelim.
E şurası sıfır olmayınca ne alakası var?
İyi. Orayı sıfır et işte, çok çektim. Hah. Şu tarafa kaldır Ayhan'ım, şu tarafa. Şura ız kalsın.
Tamam öyle kız kaldı işte.
Tamam. Şurayı da bıçağla kesecek, tamam. Gerekirse orayı altına bile bükerik. Bir bakalım. Arkadaşlar Ayhan'la birlikte biz ölçtük. Ayhan anne de bunu overlap yaptır dedim ben köydeki koridoruma. Ondan sonra da hepsi ayrı gayrı olunca o beyazlar kestir dedim takım olsun diye. Şimdi bunu overlapçıya götüreceğim. 137 kestireceğim fazlalığını. Sonra da kenarına overlap yapıp balkonuma göre yapacağım. Buraya bir halı alsam diye takipçilerim de olmuş. Halı varken halı almaya gerek duymadım. Şöyle mutfağımı bir toparlayayım. Birazdan Serkan'la Serpil ablam gelecek canlar. Evet arkadaşlar, şu karşı komşumla birazcık oturduk. Dükkanın önünde. Ondan sonra geldim. Ablam gelmedi daha Serkan'la. Ben şöyle biberlerimi güzelce yıkadım.
Şimdi bunları eldiven giyip güzelce bir doğrayayım canlar. Turşularımı kavanozlarıma koyduktan sonra görüşürüz. Çünkü bunun yapılımını gösterdim. Bir önceki videolarımda var. 1 kiloluk kavanoza ne kadar tuz eklediğimi, limon tuzu, ondan sonra sirke, kaynar su döktüğümü gösterdim. O yüzden aynı vlog olmasın. Ben doğrayayım. Kavanozlarımı da şöyle ağızlarını kapattım. Oraya hazırladım canlar. Onlar da biraz sonra sanki hani hemen 5 dakikada olmuş gibi gözüküyor ama keşke bazı işler gerçekten bu kadar hızlı ve çabuk olabilse hayatımızda. Ama zamanla oluyor. Evet arkadaşlar, ben biber doğrarken Ayhan'dan poşet istedim. Kırmızıları pek şey etmedim, katmadım. O da anne melemen yapsan da yesek dedi. Ben de patlıcanlı kıyma yemeği yapayım diyorum. Aklımda kaç gündür o duruyor ama bir türlü yaptırmadılar bana o yemeği var ya. Melemen istedi Ayhan. Ben de şöyle bol domatesli melemen yapayım dedim. Eldivenimi de görüyorsunuz. Hala çalışıyorum. Biberim bitti. Sıra sarımsağıma geldi. Islattıydım canlar. Şöyle domatesimiz de ölsün. Sarımsağımı da ıslattıydım. Onu da güzelce soyun. Biberim bu kadar oldu canlar. Şimdi bunları da sarımsağımı da soyun. Melemenin içine de şöyle 2 diş kadar katın. Daha bir lezzetli oluyor. Sonra kavanozuma doldurun biberlerimi. Evet arkadaşlar. Ben sarımsağımı soydum, doğruyorum. Şimdi hızlı bir şekilde turşumuzu kuralım.
Uzaktan mı çekiyorsun? 05 mi yaptın? Yapma, o zaman çirkin oluyor. Normal şey yap, 01.
Çiğ köftelerini de iyiymiş canım.
Bir dakika buyurun ya.
<laughs> Beni de göster arada.
Öbür çay bardağını geçseydin.
Hı?
Öbür çay bardağını.
Hı? Bu niye getirdin ki?
O çay bardağını geçiyor. Onun boyu aşkın.
Ha. Ben düzü getirseydim de anlam.
Uğrayıp alır herhalde bir tanesi.
İbrahim Efe'yi çağır da şeyi kettle'ı getirsin dökmeden.
İbrahim! Gel buraya. E şimdi ne olacak?
Turşu olacak şöyle pone turşu mu olacak?
Şeker ne ya? Gel bir.
Çoğu kettle'ımızı getir annem dökmeden. Bak yarıma da yarım koyuyorum. Görüyor musun? Tam doldurmuyorum yani. Getir açtım. Yavaş.
Dur anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi rengi gider onların.
Gidecek.
Sık sık ha ha. Bana bırakma.
Bunları yine sen sıkan.
Bak ben sıkamam.
Bunlar neymiş inşallah çekiyorsun çevirdiklerimi Ayhancığım.
Çekiyorum ya anne.
Şurayı döndürdüğümü göster.
Aklıma ne geldi anne yine. <laughs>
Yine ne lüzumsuzluk düşündün Allah bilir.
Yüksel abi. Yüksel abi.
<laughs> Ne alaka, tamam da. Hı?
Aklıma geldi birden.
Sevgili takipçilerim, şöyle görüyorsunuz turşularımı. Hepsini bu şekilde döndüreceğim. Suyum gitmedi. Bir daha kettle'la su kaynattım canlarım. 3, 6, 7, 8, 9, 10. 6 tane 1 kiloluk oldu. 4 tane de yarım kiloluk oldu. Toplamda 10 kavanoz oldu. Aslında biz yemeğimizi yiyecektik. Menemeni göster Ayhan. O da tamam da. Serkan annesinin ekmeğini almaya gitmiş ekmekçi ablalara. Onu da ablam getireceğiydi, unutmuş. Şimdi ekmeğini götürünce ablamı alıp gelecek. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Biz normalde alışverişe çıkacaktım. Masa örtüsü alacaktım. Çekmece alacaktım. Aklımda neler vardı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bugün de böyle olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın canlar.